Bildiğim bu kanalından merhaba. Bu videomda CapCut uygulamasını kullanarak video üzerine video ekleme veya video üzerine fotoğraf ekleme işlemlerini gerçekleştireceğiz. Bunun için ilk önce CapCut uygulamasını açıyoruz. Yeni proje diyoruz. Buradan öncelikle ana videomuzu seçiyoruz. Seçtikten sonra aşağıdan ekleye bastık. Videomuz eklendi. Şöyle oynatalım isterseniz. Arka plandaki videomuz bu olacak. Şimdi bu videomuzun üzerine diğer videoyu ekleyebilmek için öncelikle şuradan artıya basıyoruz. Ve ikinci videomuzu seçip ekleye tekrar basıyoruz. Şimdi bu videomuz geldi. Bu videomuzu gelen videomuzu seçtikten sonra aşağıdaki kısımda bindirmeye basıyoruz ve alt satıra onu indirmiş oluyoruz. Ve bu videomuz yine seçiliyken ekrandan bunu küçülterek istediğimiz yere konumlandırıyoruz. Şu şekilde. Mesela ben şöyle ortaya doğru konumlandırmak istiyorum. Videomuzu bu şekilde eklemiş olduk. Tabi videomuzda şunu da yapabiliriz. Ekrana eklediğimiz ikinci videonun açısı istediğimiz gibi değilse bunu değiştirmek için hemen yine video parçası seçiliyken aşağıdaki kısımdan düzenleye geliyoruz. Ve buradan döndür seçeneğini seçiyorum. Tekrar basıyorum ve yönünü istediğimiz gibi belirleyebiliyoruz. Şu şekilde yapabiliyoruz. Ayrıca iki videoyu üst üste bindirdiğimizde eğer iki videomuzda da ses varsa videolardan hangisinin sesini ön plana çıkarmak istiyorsak onu alt kısımdan ayarlayabiliriz. Örneğin Türk bayrağının sesini kapatmak istiyorum. Arka plandaki videonun sesini ön plana almak istiyorum. Bunun için de Türk bayrağı videosunu seçiyorum ve alt kısımdaki ses düzeyi kısmına dokunuyorum. Ve buradan sesini sıfır yaptığımda Türk bayrağı videosunun içerisindeki yer alan sesler artık videomuzda duyulmayacaktır. Bunu da okeyledim. Bir başka ayarlamamız şu. Yine arka plandaki videoyu ön plana çıkarmak istiyorsak yine Türk bayrağı videosu seçiliyken alt kısımdaki seçeneklerden opaklığa geliyoruz. Ve şu opaklığı şöyle kıstığımız zaman şu şekilde artık oynattığımızda arka plandaki videomuz biraz daha ön plana doğru çıkacaktır. Video ekleme ve diğer yapmamız gereken ince ayarlamalar bu şekildeydi. Şimdi geçelim fotoğraf ekleme kısmına. Fotoğraf eklemek için de yine alt seçenekten bindirme ekleye basıyoruz. Ve şuradan fotoğraflar kısmına geliyorum. Ve şurada bir Azerbaycan bayrağını eklemek istiyorum. Ekleye bastım ve Azerbaycan bayrağımız da buraya eklendi. Bunu da yine ekrandan iki parmağımızı kullanarak istediğimiz boyutlara taşıyoruz. Şu şekilde onu da yapalım. Alt kısımdan da yine basılı tutarak sağa doğru kaydıralım. Türk bayrağımızı da yine şöyle biraz basılı tutarak kaydıralım. Ve şu şekilde videomuzu bir başlatalım bakalım.
Önce videomuz geldi, üzerine diğer video ve eklediğimiz fotoğraf bu şekilde gelmiş oldu. Tabii bu ayarlamaları siz videonun boyutuna göre yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde fotoğrafta da döndürme işlemlerini az önce anlattığım gibi veya opaklığını belirleyerek arka plandaki videoyu ön plana doğru çıkarabilirsiniz. Video üzerine video ekleme ve video üzerine fotoğraf ekleme işlemlerimiz bu kadardı. Şimdi en üst taraftan bu videomuzun çıktısını alalım. Öncelikle bin seksen p kısmını açıyoruz. İstersek dört K çözünürlüğünde de bunu kaydedebiliriz veya çözünürlüğünü düşürebiliriz. Kare hızını belirleyebiliriz. Ben bin seksen olarak belirledim ve yanındaki ok tuşuna bastığımda artık videomuz dışarıya aktarılıyor ve izlenmeye hazır hale getiriliyor. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun.